Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny bug'larını deneyeceğiz. Daha önce çektiğim videoları izledim. Ses çokmuş. O yüzden sesi kısacağım şimdi. Şöyle. En çok benim sesim gelsin de. Normalleştirelim. Şimdi ilk bug'ımıza geçelim ama bunda granny olmasın. Video pek uzun olmaz. Zaten birkaç tane bug deneyeceğiz sadece. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Bünyamin de böyle bir tane video çekti. Bir tane Granny videosu, ondan sonra full Five Nights at Freddy çekti. Five Nights at Freddy videosu çekti hep. Neyse, bizim amacımız şimdi o değil. Buradan bir vazo alıyoruz. Şuradaki tornavida var ya. Bu tornavidayı şeysiz de alabiliriz. Geçti mi? Yok, düşmemiş. Ama ayarlamamız gerekiyor. Biraz zor yani. Niye geçmiyor lan bu? Yine olmadı. Ya böyle uğraştıracak. Neyse, bunu en son yap. Şimdi yok ya, yapacağım ben bunu. Kafaya tak. Kafama düştü. Yapacağım illa. Kafaya taktık. Düştü. Böyle yani. Aslında atıyorum. Silah olmasına gerek yok yani. Ondan sonra bu iğne fırlattığımız şey, ona da gerek yok yani. Tek bunlar. Şimdi ise ikinci bakalım.
Mesela arabadan başlayalım. Araba olur, yatak olur, her şey olur. Evet. Arabaya bindiğimiz anda çömelme, ay, eğilme, kalkma tuşuna basacağız. Bir kere daha yapayım. Mesela ben şimdi böyle yaptım, olmadı. Eğiliyoruz. Arabaya binme tuşuna bastığımızda çömelme, kalkma tuşuna basacağız. Mesela bak oldu. Böyle hızlı koşabiliyorsunuz. Bundan sonra şimdi şuraya geliyoruz. Lan. Evet, burası böyle. Buradan sonrası boş. Yani böyle, burası böyle gözüküyor. Şimdi buradan aşağı atlayalım. Şöyle. Ve dışarısı da böyle niyeyse. Yapımcı böyle yapmış. Değişik yani dışarısı. Değil, farklı yıldızlar var ayrı. Böyle. Şimdi çıkalım. Şimdi daha işte. Şimdi kalkalım hemen. Heh, kitap yanımıza çıkmış. Şimdi bu kitap var. Bu kitabı almadan kanalizasyona inebiliyoruz. Kitabı attım ben. Şimdi bu bak biraz kolay. Çömelmek gerekiyormuş. Yine aynısını yapacağız. Bu bakta full baklarda çömelme var. Yanlış yaptım. Ya olmadı. Evet. Oldu. Gidelim.
Yere düştük. Buradan eğilip giderseniz bu bug çalışıyor. Örümcek yok. Her tarafı görebiliyorum. Mesela ben şunu alabiliyor muyum? Yok. Alamıyorum. Yine çıkalım. Başlayalım. Normal bunlar kolay kolay bug'lar, yanlış. Tuşa basmayı unutmuşum. Hep böyle olacaksa oho ölme şeyim ölme. Şimdi ise şöyle bir bug'ımız var. Yine aynı kanalizasyonla ilgili. Bahçeyi sıkıyoruz. Bahçeyi çıktık şimdi bahçeye. Eğiliyoruz yine. Böyle oldu ama ben çok küçülemedim. Maksimum küçülmek bu kadar. Şimdi şuraya nazikçe olmadı ya. İçeriden mi girdik ama burada yapıyorduk. Olmadı. Tabii. Bir durdurayım ben onu yapayım ben. Arkadaşlar olmadı. Yine tekrardan deneyeceğim. Ya vallahi Allah yine olmadı ya. Herhalde buradan da. Evet. Hayır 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 ya öldük. Bir dahaki videoda Granny 2'yi bitireceğim. Daha deminki çektiğim videoda Granny 1'i bitirmiştik. Bakayım da şey çıkmış. Atla.
Ama reklam veriyor böyle bu oyunda ya. Ya 2 saat uğraştırıyor bizi ya. Neyse, geçeriz şimdi reklamları. Ya ben bastım ya. Beni neden Google Play Store'a götürüyorsun ya? Lan o bize yok olsan. Neyse, ben bu bug'ı yapamıyorum. Başka bir bug deneyelim. Ama ilk önce şeyi bulmak gerekiyor. Bu bug örümcekle ilgili ama çatıdaki, kanalizasyondaki değil. O zaten kolay. Hemen buluruz. Bulamazsak videoyu durdurup arayacağım. Burada çıkar ya. Şimdi bakayım şuralara. Buralara çıkma ihtimali var mı? Ben en iyisi onu bir güzel arayayım. Sonucu buldum. 15-20 dakikadır arıyordum. Kaç kere oyundan çıkıp tekrardan girdim ve burada çıktı. Haydi şimdi o bug'ımızı yapalım. Aç bakalım. Bu zaten kolay. Bu son bug'ımız olacak. Örümcek bir anda böyle yapıp böyle yaparız. Ama hızlı var. Hızlı yapacağız. Aynı böyle. Neyse. Burada videomuz bitsin. Öldürdü beni. Neyse. Bay bay.